Bu videoyu ne zaman paylaşacağımı bilmemekle beraber eşyalarımın bazılarını eve götürüyorum. Bunun içinde de askılar var. San Jack Sparrow güvertede. dört Temmuz Cuma. Evimize geldik.
Farklı parça var ya. Ha.
Oo, saat on olmuş ve dolap yaptırdığımı söylemiştim. Yalnızca şöyle bir problem var. Hoş geldin. Yatak odamın avizesiyle aşk yaşıyorum. Bayağı bir şey yerleştirmişsiniz ha. Şöyle iki tane su bar, su ta, su. Bu ne ya? Su şişesi. Çok yorgunum. yirmi T L. Hay ya. Bak ben bunları beğeniyorum işte. Sevdaya. Parotti. Cheers ya.
Burada var mı şey?
Cheers. Kırmızı fantalarımızı, <laughs> kolalarımızı. Hani özeniyorum. Yabancılara özeniyorum. Kim bana sihirbazlık yapacak?
Şimdi bu şeyde
Oha, nasıl ya?
Teyzem evleniyor, evini yerleştiriyoruz.
Yerleştiriyoruz. Evet. Üç boyutlu. Şöyle. Biri on beş geç. En sevdiğim yer oldu. Çok güzel. Modeli bu şekilde. Gerçekten çok yoruldum. Gidelim artık. O eski halimden eser yok şimdi.
Eksi birinci kat.